Haftada bir kısa sure öğren serisinden sonra şimdi de Riyazu Salihin hadis kitabından her hafta hadisler öğrenme serisine başlıyoruz. Salihlerin bahçesi manasına gelen bu kitap büyük bir hadis alimi olan İmam Nevevi'nin en meşhur eseridir. İmam Nevevi hadisleri konu başlıkları altında toplamış, kaynaklarıyla beraber zikretmiş ve her bahsin başında konuyla alakalı ayetlere yer vermiştir. Bu hafta bizim bahtımıza çıkan konu ise aile fertlerine Allah'a itaati ve dini mükellefiyetleri öğretmek. Tahrim suresi altıncı ayette "Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun" buyurulmuştur. Peygamber Efendimizin hadisi şerifi de şöyledir. Her biriniz bir çobansınız ve elinizin altındakilerden sorumlusunuz. Devlet reisi bir çobandır ve uhdesinde bulunanlardan sorumludur. Erkek hane halkının çobanıdır ve onlardan sorumludur. Kadın kocasının